Günlerden bir gün Rosso der ki İstanbul bana dar gelir. O zaman ne yapalım? Kaçalım. Gençler hoş geldiniz.
Hold up. Why do they doubt the kid? I'm about to prove them all wrong again. I got a low tolerance, cause they don't even know what the problem is. It's me. You waiting on the boy to fail.
Belki ilk olmayacak ama bir uzun yol videosuyla beraberiz. Bugün sen benim sırtıma gireceksin zırt pırt. Heh. Önce hoş geldiniz öncelikle. Uzun yol dedik, uzun yola gidiyoruz Allah'ın izniyle. SR'la değil NK ile gidiyoruz. Zaten Instagram'dan takip edenler olayı az çok çakmıştır. NK'yı deneyeceğiz biraz yolda. Rotamız yolda kendini az çok belli edecektir. O yüzden çok şey bahsetmeyeceğim ama pek kısa olmayacak gibi gözüküyor. Bundan ötürü biraz korkuyorum çünkü naked motorla çıktık yola. SR'la çıkmayı çok isterdim ama SR'la bu yolun hiç çekilmeyeceğini düşündüm. Yani en azından NK ile biraz daha çekilebilir bence. Aslında bu olayın hakkı biraz da MT450 ama MT450'nin son hızı bana yetmiyor. Şimdi uzun yol. Zaten büyük makinelerle kapışacağız biraz yolda. Yani şöyle bastım mı gitmesi lazım. Tamam, 450, MT450 de aynı şekilde bastım mı gidiyor. Tepkileri güzel ama bak. Ulan bir de devlet memurusunuz ya. Yazık günah. Neyse. Dışarıdan nasıl gözüküyorum zerre fikrim yok. Arkaları güzelce bağladık. Şimdi petrolde duracağız Pendik tarafında. Orada toplanacağız. Sabahın erken saatine çıktı. Sabah şu an saat 8. Yani uzun yol bence sabah erken gelirler abi. Kesinlikle bu nettir. Neyse diğer türlü zevki çıkmıyor baba. Yok öyle. Orada toplanacağız. Son bilgiler konuşulacak, editilecek. Ondan sonra oradan güzelce yaslayacağız. Orada motorun son bir işte lastik hava kontrolü falan da yapılacak. Öyle güzelce fıtı fıtı akacağız. Çok fıtı fıtı akacağımı sanmıyorum ama Naked bir süre sonra rüzgardan öldüreceği için çok kaşınmamak gerekiyor bence. SR'ın artısı bize orada olurdu daha çok. Ama şu anda NK'leyiz. O zaman görüşürüz gençler. Kaçtım hadi. Rahattır lan. <laughs> Evet be, ne ses var be. Ufak bir balans problemi var makinede şu an. 120'den sonra kafada bir titreşim var. Kesin balanstan o. Sağlık olsun.
Şimdi 150 kilometre geldik ve yaklaşık 2 takside böldük. O yüzden herhangi bir yorucu bir kısım olmadı. Ben motoru değerlendirmek istemiyorum şu an. Motor için ayrı bir video yapacağım. İzlemek isterseniz onu izlersiniz. Vay babam. Vay babaannenin. Sınırsız su kaynağı. 4'e 4'lük yere kovayla su bırakınca böyle oluyor. Teker yapalım derdim de şimdi aşağı aşağı uçarız. Gelirken ki o yol çok güzeldi ya. İki şeritli ip gibi tam çekim yapmalık yol var ya. Arabayla çıkacaksın. Alacaksın kameranı da. Öf şey. Şöyle vizörü kilitleyeyim size çok rüzgar gelmesin. Bu sefer de ben çok havasız kalıyorum ya. Şimdi lastikler CST olunca biraz tırsıtıyor. Yani güzel asfaltta güzel tutuyor okey de. Zifte, suda, parlak asfaltta bayağı tırsıtıyor yani. Bir de sıcak asfaltta bir garip tutuyor ya. Yani şey tutmuyor işte. Karadeniz iklimi olduğu için buralarda böyle sanki dümenden şile vibe'ı veriyor. Yarım depo yakıt var. Aşağı Kocaeli tarafında fullesek fena olmaz açıkçası ya. Yarım depoyla 150 kilometre gider muhtemelen. Abi deniz vardı buralarda. Deniz yok. Birkaç daha arkada deniz var muhtemelen de. Bastım mı uzuyor şöyle alt devirlerde. Çok hoşuma gidiyor ya. SR'da böyle olsa ne olacak sanki ya. Elim uyuşmaya başladı. Kıçım da biraz ağrım değil yani. Ya şu vites pedalı biraz yukarıda ya. Keşke onu biraz aşağı alsaydım çıkmadan önce. Up. Oğlum böyle gitmek ne kadar keyifli lan. Dur dörde takayım şunu. Ay çok güzel, bayıldım. <laughs> Neyse otur yerine oğlum. Otur. Aha. <laughs> Reis el freni çekti. <laughs> Arkadaşlar aradan birkaç gün geçti. Biz takıldık, ettik, yaptık derken artık dönüş yoluna geçtik. Momicim teker yapmaya çalışıyor. Olacak olacak ama şu an yokuş aşağı gidiyoruz aslanım. Dönüş yolundayız. NK ileyiz ve bu sefer iki kişi dönüyoruz. Yani çok detaya girmeyeceğim. Dönüş yolundayız. Şu an saat gece 12. Yaklaşık 150 kilometre kadar yolumuz var. Hava serin. Şu an tünelin içindeyiz. Tünel içi 21 derece, tünel dışı 17 derece falan. Yazlık ceketler var. İçeri biraz doldurmaya çalıştık. Intercom şarjı bitti. Çok gıcık bir olay gerçekten. Ve bu kadar yol varken. Muhtemelen ilk petrolde durup 5-6 dakika şarj edeceğim. Ondan sonra tekrar çıkacağım yola. Çünkü böyle geçmiyor. İşkence. Ve siz şu an muhtemelen hiçbir şey görmüyorsunuz. O yüzden petrole girince açarım. Evet. Gençler son birkaç kilometre kaldı. Normal otobanında biraz da... Oh, geldik sayılır ya. Aha, burada yemek sepeti de mi var? Abi stopların yanmıyor ki ya. Yazık günah ya. Demin ne yapıyorsun sen ya? Demin vizörüme ot gibi bir sinek yapıştı. Ben dedim herhalde kurşun yedim. Ayağa kalktım. Aa tünel. Aha. Yani gençler öyle naked'la uzun yol yapan kafama sıçayım. Gerçekten SR'la yapsam belki 5 kat daha rahat giderdim. O dizime çok pis taş vurdu. Yani denemek istedim. Bakalım naked'la bu tür işler nasıl oluyormuş falan. Ama olmuyormuş. Mami'de ufak bir cam var. Bende hiçbir şey yok. Yolda bu saat de 1 oldu. Allah boynum kırılacak. Oh gençler öyle yani, ben buraları biliyorum. Ben buraları biliyorum. Siz o zaman Naked'la uzun yola çıkmayın abi. Harbi diyorum. Gidin MT450 alın. Bir de çok yakıyor ya. Abi vallahi arabayla daha karlı, yemin ediyorum ya. Yani yüzde sabit giderken 5 litre 5.2 falan gösteriyor. Şu an niye 4.7? Çünkü rüzgar yok. Şu olacak. Ben bir şey söylerim mi tersini yaparsınız zaten. Ama onun harici ara hızlanma falan çok güzel. Neyse gençler ya. Uzun yol vlog şekli bu kadar olsun. Şayet bu tür videolar istiyorsanız ne yapmanız gerektiğinizi biliyorsunuz zaten. Kendinize iyi bakın efendim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Rosso kaçar.